Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Nihan Akdemir, Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak şekerpare hazırlayacağız. Şekerpare hamuru için kullanacağımız malzemeler: 50 gram badem, 250 gram margarin, 125 gram pudra şekeri, 10 gram kabartma tozu, 1 tutam tuz, 2 yumurta sarısı, 350 gram un. Şerbeti için 450 gram toz şeker, 500 milim su, yarım adet limon suyu. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. İlk olarak şerbetimizi hazırlayarak başlıyoruz. 450 milim suyumuz var, 500 gram şekerimiz var. Toz şeker kullanıyoruz. Ocağın altını yakacağız ve kaynamasını bekleyeceğiz. Şerbetimizdeki su ve şekerin homojen halde dağılabilmesi için kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Hamur aşaması için öncelikle 250 gram margarinimizi robotumuza atıyoruz. Margarinden sonraki aşamada 125 gram pudra şekerimizi ekliyoruz. 10 gram kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Bir tutam tuz ilave ediyoruz. Ve bu bileşimi karıştırmaya başlıyoruz. Bu aşamada 2 yumurtamızın sarısını ekliyoruz. Yumurta sarılarından sonra hamur yoğurma makinemize unumuzu yavaş yavaş ilave etmemiz gerekiyor. Burada yumuşak kıvamda bir hamur elde etmek istiyoruz. Hamurumuz hazır. Makinemizden alıyoruz. Şekil verme aşamasına başlayabiliriz. Şimdi şekil verdiğimiz hamurumuzu bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Buzdolabında artı 4 derecede dinlendirdiğimiz hamurumuzu 10 dakika dinlendiriyoruz ve şimdi 30'ar gramlık gramajlarla şekillendiriyoruz. Şekil verdiğimiz hamurumuzu bademle süslüyoruz. Badem ortaya koyup biraz bastırıyoruz.
Şekerparelerimizi pişirmek için fırınımızı 180 derece ayarlıyoruz. Yaklaşık 25-30 dakika pişecek. Üzerleri renk aldıktan sonra çıkaracağız. Şekerpare fırından çıktıktan sonra hazırladığımız şerbeti sıcak olarak üzerine döküyoruz. Şimdi servise hazır.